Kaygan zemin. Kimse buranın ne kadar kaygan olduğunu gösterme. Fırça nerede? Bak şimdi bu fırçayı alıyorsun. Foşur foşur.
Foşur foşur.
İzle. Anam inşallah bir yerimi kırmam ya. Ben çoraplarımı çıkarmam kanka. Dur bir tanesini çıkarayım, çok kayarsa geri giyeyim. Of. <laughs> Oğlum buraya kadar bir şey yok. Şu an ben normal yürüyebiliyorum yani. Hala bir şey yok, hala gidebiliyor. Oğlum bura kaygan değil ki bu. Baksana ben burada buz pateni bile yaparım ha. Yürüyorum normal. Bu nasıl bir görüntü oğlum ya bu? İlaçlama makinesinin arkasından koşan çocuklar gibi. Foşur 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 foşur. Oğlum benden iyi buz okeycisi olur ha. Orada bir gizemli kutu var. Onun içinden çıkan neyse onu yapmam lazım. Ben nereye bakıyorum? Oğlum bak benim Ronaldo gibi bir vücudum yok. Düşersem kıçımı başımı kırarım ha. Sakin sakin, tatlı tatlı. Tatlı tatlı. Çorap var ya şu an yemin ediyorum çorabım olmak istemezdim ha. İsyan ediyor hissediyorum ya. Neyim lan ben? Örümcek adam mıyım? Tamam geldim buraya. Sakin. Tamam kutuya geldik. Burası kolaydı. Asıl heyecan şimdi başlıyor.
Aynen.
Evet okuyorum. Barcelona. <laughs> Tepsideki içecekleri dökmeden taşı. Oğlum ben daha düz yolda yürüyemiyorum. Nasıl taşıyacağım ben onları? Oğlum verdikleri tepsiye baksana. Ben bunu içeyim be. Oğlum bak yavaş yavaş kayma, sakin. Aceleniz ne? Gidiyoruz zaten ya. Armen miyim? Ceza şeyi miyim? Video çeken bir çocuk. Ben normal yürüyorum ya. Bundan bir şey mi olacak? Ağzına s**eyim lan.